Çöp Kovası Hikayesi. Bir zamanlar içi büyük, rengi sarı olan bir çöp kovası varmış. Bu çöp kovasının görevi çöpleri çöp arabası gelene kadar çöpleri içinde tutmakmış. Yanından geçen insanlar çöplerini onun içine atarmış. Günlerden bir gün yağmur yağmış, fırtına çıkmış, rüzgar çöp kovasını devirerek farklı bir yere sürüklemiş. Çöp kovası rüzgarın etkisiyle kendisini farklı bir yerde bulmuş. Yanından geçen insanlar onun bu durumunu fark etmiyormuş. Çöp kovası bu duruma çok üzülmüş. Birilerinin onu kaldırarak etrafa saçılan çöpleri de içine atmasını bekliyormuş. Etrafındaki çöplere seslenmiş, onlara bu durumdan çok rahatsız olduğunu söylemiş. Fakat onlar tek başlarına çöp kovasının içine girmeyi başaramıyorlarmış. Birilerinin gelip onları çöp kovasına atması gerekiyormuş. Çöp kovası uzun süre beklemiş. Sonunda yanına iki çocuk gelmiş. Ellerinde çöp poşeti varmış. Çöp kovası heyecanla onlara bakmış ve gülümsemiş. Kendisini kaldırmalarını ve ellerindeki çöpü içine atmalarını bekliyormuş. Bu iki çocuk aralarında şöyle konuşmuşlar. Arkadaşım, hadi yardım et de şu çöp kovasını kaldıralım. Baksana, çöpler etrafa dağılmış. Onları da çöp kovasına atalım. Diğeri, çok doğru söylüyorsun arkadaşım. Allahü Teala temiz olanları ve temizliği sever diyerek önce arkadaşına yardım etmiş, sonra da çöpleri toplayıp kaldırdıkları çöp kovasının içine atmış. Arkadaşına, güzel bir iş yaptık arkadaşım. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istediği yoldan rahatsızlık veren şeyi kaldırmış olduk. Haydi şimdi gidip ellerimizi yıkayalım demiş. Çöp kovasını gören herkes çöplerini ona atmış ve içini doldurmuş.
Etrafta hiç çöp kalmamış. Çünkü çöpler kovanın içindeymiş. Çöp kovası vazifesini yerine getirdiği için çok mutluymuş. Çünkü onun görevi çöpleri içine almak ve çevrenin temiz olmasını sağlamakmış. Sevdiklerimize karşı görev ve sorumluluklarımız vardır çocuklar. Vatanımızı da çok sevdiğimize göre çevremizi temiz tutarak insanları ve